Sesli Anlatım kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere hiçbir program kullanmadan e, videona şey intro nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Zaten bunu herkes anlattı, bir de ben anlatayım. Google Chrome'dan da yapabilirsiniz. Ama işte ben girince videoyu gösterirken, izlerken kasıyor orada. Acayip zor oluyor. Renderlaması da falan da yavaş. Ben Firefox kullanıyorum onun için. Sırf onun için kullanıyorum zaten, başka da bir işe şey yapmıyorum yani. Başka bir şeyde de kullanmıyorum. Altta linkini vereceğim. İnternete Panzoid diye yazabilirsiniz. Ardından bir açısından hatta buradan göstereyim. Bu şekilde Clipmaker iki. Zaten siteye girdiğinizde de böyle direkt görünüyormuş. Yazdıktan sonra en üstteki site. Hatta linkini de bırakırım ben aşağıda. İlk açtığınızda bu şekilde. Siz buraya girersiniz. Bu şekilde introlar var. More bir şey bir şey yazıyor işte, buna tıklayın. Bir sürü var zaten. Bundan gelmedi herhalde. Her neyse. İşte buradan kendinize göre bir intro seçin. Bu olsun. Fark etmez yani, istediğinizi seçebilirsiniz. Render süresi de şeyine göre değişiyor. Diyelim ki iki D falansa hızlı atıyor renderını. Introyu buradan izleyebiliyoruz. Ben Chrome'da girdiğimde burası acayip kasıyordu. Bir şey izlenilmiyordu. Da ben size şey olsun diye üç D göstereyim. Çalışıyor yani, sitede bir şey e, çalışmamazlık yapmıyorum. Zaten kanalıma girerseniz ben orada bir introlarım diye bir şey var. üç tane video var. Oradaki introların hepsini bu şekilde yaptım. Siz de yapmak isterseniz buradan gelip yapabilirsiniz. İşte üç D olunca biraz yüklemesi uzun sürüyor. Tekrar şuradaki izlemek için şuradaki göze tıklıyorsunuz. Kastı biraz bunda. Oynata basıyorsunuz. Intro bu şekilde. Buradaki kare, işte kare işaretine geliyorsunuz. Burada grup text var. Siz burada text kısmına bakın şimdi şurada iki tane katman var. Bir üstte bir altta. İşte bunları ee, şey yapıyoruz. Yazıyoruz ne yazacaksak.
Alttakine de aynısını yazalım. Türkçe bazı şeyleri kabul etmiyor. İyidir falan. Hatta göstereyim mi? Bunda bir sıkıntısı yokmuş. Bazı introlarda iyi yazınca ya da başka harfler, yumuşak G falan, soru işareti çıkıyor. Diyelim ki intro baya büyük geldi şeyi. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde intro. Burada en altta bir indirme işareti var. Buradan videonun kalitesini ayarlayabilirsiniz. Bulursun, bu iyi atıyor. M P dörde çevirmiyor bu. M K V. Buradan Start Window Render diyorsunuz. Burası biraz uzun sürüyor işte. iki D falansa hızlı sürer de üç D olunca biraz yavaş oluyor. İşte burayı attıktan sonra Download Your Video diye bir şey var. Bir de altında e, tekrardan render sayfasına dönebilirsiniz alttakine tıklayarak.
Ben bekleyeyim yine de. Nasıl olduğunu göstereyim.
Başka bir iş yapacaksanız falan bunu şöyle tutun. Şu siteyi. Böyle alın. Bu dediğim şöyle yani başka bir yeni sekme açtınız burada. Buna geçtiğinizde bu intro atma süresi bayağı yavaşlıyor. Onun için şöyle tutun. Ayrı bir şey açın bunun için. Ekranı küçültün şöyle. Bu atmaya devam etsin. Siz orada işinizi yapın. Benim bir işim yok. Böyle açık dursun. Yaptığım birkaç tanesini de göstereyim hatta. Şunu açayım mesela. Bir sürü var zaten elimde öyle bir intro. Bu şekilde arkadaşlar introlar. İsterseniz şu şeyi de anlatabilirim. Bunu nasıl yaptığımı. Varsa yani yapmak istediğiniz bir şey böyle masaüstü ile ilgili olsun falan anlatabilirim. Elimden geldiğince yardım ederim. Bu da render'ını atsın. Bu şimdi M K V olarak atıyor. Çok işte zaten şey kullanıyor. Camtasia olsun falan filan. Render atarken program. O da işte M K V videoyu şey yapmıyor yani, üstüne sürükleyin bırakın şeyi, açacağınız videoyu Camtasia'da falan. İşte orada okumuyor onu. Açmıyor.
İşte onu da M P dörde çevirmeniz lazım orada okuması için. Onun için de internete yükleyebilirsiniz. Online video dönüştürücü diye. Bir indirsin, göstereceğim onu yapmayı da. Bu şekilde atıyor. Burada beğenmediğiniz bir şey varsa falan bir indirirsiniz şöyle. Bunu hemen kapatmayın. Böyle bir yeni sekme geliyor. Biraz bekleyeceksiniz. Burada işareti çıkacak. İndiriliyor. Bunu alıyorsunuz. Artık bu zaten benimkinde karşıdan yüklemeleri indiriliyor. Orada işte açalım videoyu hatta. Zaten kullanmam ben bu introyu da. İşte örnek olsun diye. İstersen buraya yazayım hatta. Eğer beğenmediğiniz bir şey olursa orada işte tekrardan edit yapmaya dönebilirsiniz. Burada online video dönüştürücü yazıyorsunuz. Fark etmez, zaten en üstte çıkıyor site. Yani üstlerde çıkıyor. Siteyi boş verin. O bir virüs herhalde. Ben buraya yazayım yine de. Online video dönüştürücü. En üstte çıkan siteye tıklıyoruz. Ben bunun linkini bırakırım aşağıya sitenin. Siteye girdiğinizde bakın, dikkat edin. Video dönüştürücü olması lazım. Ses dönüştürücü olmasın, dikkat edin. Dosyaları aç deyin. Masa üstündeydi benim video. Şu video. Buna tıklıyorsunuz. Bunun yüklenmesini bekleyeceksiniz. Ben beklemeyeceğim şimdi. Ondan sonra işte burada video, M P dört, ses M P üç. Bunlar zaten kendileri kendisi seçilmiş bir şekilde oluyor. Ondan sonra işte yüklendikten sonra dönüştür diyorsunuz. Aynı burada şey yaptığı gibi yüklenirken böyle doluyordu ya. Aynı şekilde burada da dolacak o. O da bittikten sonra indir var. İndire tıklarsanız M P dörde dönüşmüş olur videonuz. İzlediğiniz için teşekkürler. İsterseniz like atabilirsiniz. Yapamadığınız bir şey olursa da yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım ederim.